Arkadaşlar yine önemli bir konu transpoze. Türkçe tabiriyle göçürme dediğimiz bu transpoze, yani pozisyon değişimi neden yapılır? Neden transpoze yapma gereği duyarız eserlerde? Kısaca izah etmeye çalışalım. Nadiren de olsa bazen daha lezzetli bir çalım için transpoze yapsak da ya da eserin tavrı, tarzı, akıcı yürümesi, akıcılığı itibarıyla bir tondan farklı bir tona taşıyarak eseri çalsak da esas transpozenin yapılma amacı, gerek duyulması neden kaynaklanmaktadır? Okuyan kişinin okuduğu tonla bağlamanın kararındaki tonun birbirine uyum içinde yürümesidir arkadaşlar. Misal örnek verelim. Bir eseri çalıyoruz. Kendimiz çalıp seslendireceğiz ya da karşıda bir soliste çalacağız. Eseri diyelim bir karardan çaldık. Bakın re karar. Diyelim bu karardan çaldık. Solist okuyacak. Fakat bu çaldığımız ton solistin sesine uymuyor. İşte o zaman transpoze devreye girer. Bura uymuyorsa, buradan çaldığımız bu ton uymuyorsa eseri tutar, farklı bir tona taşır, oradan çalarız. Misal örnek verelim. Şöyle mi kararda da çalabiliriz. Bir ses transpoze yaptık bakın. Gibi. Ya da daha başka başka tonlara, misal sole çektiğimizde bakın solden devam ediyoruz. Sole transpoze etmiş olduk gibi. Yani kısacası gerek kendimiz okuyacağımız zaman gerekse bir başkasına soliste çalacağımız zaman kendi sesimizin enstrümana ya da çalacağımız kişinin sesinin enstrümana birebir oturması, rahat bir okuma için, yani vokalle enstrümanın sesinin birbirine uyması için yapılan işlemdir. Eserin bir karardan taşınarak başka bir kararda icra edilmesi olayıdır. Transpoze dediğimiz Türkçe tabirle bu göçürme olayı arkadaşlar. Başarılar.